Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün geçtiğimiz günlerde Arap Ligi'nin bir açıklaması olmuştu. İşte Türkiye, Kuzey Irak, Irak, Suriye ve Libya'da provokasyon yapıyormuş. Şimdi bu hadsiz söylem tabii insanın canını sıkıyor. Ama şimdi biraz Arap Ligi üzerine konuşmak lazım. Biraz Arapların şu anki haline ve mevzu bahis bölgeler hakkında biraz konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar teker teker ele alalım. Mesela Irak. Biz Irak'ta ne yapıyoruz? İşte belli bir bölgede terör operasyonu yapıyoruz. Teröristler var. Oralarda üslenmişler. Oralarda kendilerince düzen, nizam kurmuşlar. Biz o bölgelere müdahale ediyoruz. Eğer Arap Ligi'ndeki çok konuşan gevezeler şunu düşünmüyorlarsa, yani eğer gerçekten Irak'ta bir devlet varsa, o devlet kendi toprakları içerisinde terör unsurlarını barındırmaz. Kendi toprakları içerisinde ikincil, üçüncül güç odakları kurdurmaz. Ya da Irak gerçekten bir devlet ise kendi toprakları üzerinde başka bir devletin operasyon yapmasına izin vermez. Veriyorsa demek ki ortada bir devlet yok. Yok yani. Iraklılar biliyorlar ortada bir devletin olmadığını. Ya da Suriye üzerinden konuşalım. Eğer Suriye'de gerçekten Beşar Esad rejimi hakim güç ise gelsin karşımıza çıksın. Ya da gelsin ülkesinin yarısını Kürtlerin, PKK'lıların elinden kurtarsın. Ya da gelsin bizim ve Özgür Suriye ordusunun hakim olduğu yerlere müdahale etsin. Gerçekten bir devletse gelsin. Ya da Libya'da gerçekten bir devlet varsa desin ki tamam, burada bir devlet var, bir devlet otoritesi var. Artık sizi istemiyoruz, gidebilirsiniz. Desin yani. Ama hakikat şu ki şu anki Arap devletlerinin neredeyse tamamı, bilmiyorum istisnası var mı? Birinci Dünya Savaşı akabinde İngilizler tarafından kurulan, İngilizler tarafından kurdurulan çakma devletçikler. Bunlar devlet değil. Devletimsi. Bunlar devlet değil. Devletimsi. Bunlar millet de değil. Kabile. Kabile. Ama Arapların tipik özelliklerini de gösteriyorlar. Çok konuşuyorlar. Boş konuşuyorlar. Konuşsunlar. Eğer gerçekten bir gün devlet olmaya karar verirlerse çıksınlar karşımıza. Ya da üzerlerine düşen görevleri yapsınlar. Kendi toprakları üzerindeki terör unsurlarını yok etsinler. Kendi toprakları üzerinde egemen olsunlar. Buna rağmen biz gidip de onlara müdahale etmek istiyorsak da çıksınlar karşımıza. Bakalım. Neyse, Arap Ligi hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kızdım biraz.